Herkese merhabalar. Bugünkü önemli konumuz mastürbasyon sıklığı cinsel yaşamınızı etkiler mi? Veya etkilerse ne kadar etkiler? Bu konuya değinmek isteyeceğim. Önce bir yudum kahve. Şimdi mastürbasyon konusu çok standart bir konu değil arkadaşlar. İnsanlar mastürbasyon deyince sanki standart bir şeyden bahsediyormuş gibi davranıyorlar. Ama mastürbasyon kişiye özel bir durum. Ve dünyada 8 milyar tane insan varsa 8 milyar tane biçimi vardır diyebiliriz. Standart bir mastürbasyon biçimi yok. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü aslında mastürbasyonun sayısından ziyade nasıl yaptığınız cinsel sağlığınız açısından daha önemli. Ne demek istiyorum? Diyelim ki siz uygun koşullarda, ki birazdan onu bahsedeceğim, mastürbasyon yapıyorsunuz ve sıklığınız da günde 2-3. Bunun sizin cinsel sağlığınıza herhangi bir etkisi olmayabilirken yanlış yollarla yaptığınız mastürbasyonu ayda 2 de yapsanız sizin cinsel sağlığınızı bozabilir. Şimdi uygun mastürbasyon nedir diye bir soru tabii ki aklınıza geliyor. Uygun mastürbasyon şu demek arkadaşlar. Aynı cinsel ilişkiye hazırlanır gibi mastürbasyon için uygun bir ortam, erkekler için kayganlaştırıcının olması, kadınlar için yine genital hijyenin korunacak bir şekilde olması gerekliliği vardır. Eğer bu gereklilikler yerinde değilse, yani bir kayganlaştırıcı kullanmıyorsanız, uygun hijyen koşullarını sağlamıyorsanız mastürbasyon uygunsuz bir mastürbasyondur. Ve erkeklerde kuru yapılan, sürtünerek yapılan mastürbasyon sayısından bağımsız olarak travmatik mastürbasyon sendromu dediğimiz bir problemi yaratır. Ki bu şu an günümüzdeki gençlerde çok yaygın gördüğümüz sertleşme sorunun en önemli nedenlerinden bir tanesi. Mastürbasyonunu ne kadar yaptığınız değil, mastürbasyonu nasıl yaptığınız sizin bundan sonraki cinsel yaşamınız için en önemli faktör. Herkese iyi günler.